Ayaz Bey, bugün ne yapıyorsunuz? Tamir mi?
Oo.
Aa.
Anne abla.
Efendim. Hadi vidalarını tak arabana. Ayaz. Ayaz hadi arabayı tamir edelim. Bak burada eee, kabloları kopmuş. Bak burada kabloları var. Bakın burada kablosu var. Ayaz vida takacak onlara. Değil mi Ayaz? Kablosuna vida takıyor. Taktı. Evet oldu, oldu, oldu. Tamam, onları bırakabilirsin. Evet. Ayaz arabamızı tamir ediyor. Çünkü bozulmuş, artık gitmiyor araba. Değil mi Ayaz? Şimdi tamam mı tamiri? Tamam mı? Tamir tamam mı? Sürebilir miyiz artık? O zaman sürelim. Tamam, sürelim. Bitti mi tamiri? Bittiyse hadi sürelim Ayaz. Hala bitmedi mi? Araba hala tamir edilmedi mi? Aa. Aa. Korna bozuldu. Evet, onu çıkartırsan korna düzelmiş olur. Şimdi çal bakayım. Kornamız çalıyor mu? Ya Ayaz. Ayaz arabayı sürmeye başladı. Sürebiliyor musun Ayaz? Araba gitmiyor galiba çünkü altında bir sürü araba var. Ar- arabanın altındakileri... Oo, bir sürü araba. Hadi tamir et bunu da. Bir sürü araba var altında. Hadi. Ayaz olmadı mı? Evet. Olmamış. Tekrar tamir et. Şimdi kırmızı arabanı sür bakalım.
Sür bakalım.
Aa, şu, şu,
Hadi git. Ama gidemiyorsun. Altın eşya dolu. Nasıl gideceksin ki?
şu, şu.
Git bakayım. Gitsene. Aa, gidebiliyorsun.
Aa, şu, şu.
Gidemiyorsun Ayaz. Kandırma bizi. Altında bir sürü araba var. Onları al.
Aa, şu, şu.
Evet. Altından tren çıktı. Hadi gel. Trenleri boş ver. <laughs> Temiz havayı soluyoruz.
Hmm, gaga.
Trene ne yaptın?
Oh. Ba. Apa, apa, ba, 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 ba.
Ay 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 ay. Hadi bay bay yap. Bay bay yap. Bay bay yap. Bir de öpücük at.
Ba, ba.
Öpücük de at.
Aa, gaga.
Bay bay.
Aa, gaga.